Sevgili gençler, kıymetli arkadaşlar, hepinize merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, bir soru on yedi çözüm video serimizin on yedincisiyle karşınızdayız. Bu benim yaptığım son çözüm. Bilmiyorum, belki bundan sonraki sürecin içerisinde de kendim yeni çözümler üretebilir miyim? Bundan sonraki videolarda sizden gelen çözümlere video çekmeye çalışacağım. Daha önceki videolarımızda da olduğu gibi çözüme geçmeden önce hemen bir sorumuzu hatırlayalım. Ondan sonra on yedinci çözüme geçmiş olalım. Arkadaşlar sorumuz şöyle idi. A B C üçgeninde A B, B D ve D C birbirine eşit. D B C açısının ölçüsü ile D C B açısının ölçüsü onar derece. A B D açımızın ölçüsü kırk derece. Buna göre D A C açımızın ölçüsü alfa kaç derecedir diye soruyor idi. Arkadaşlar on yedinci çözüme başlamadan önce bu çözümümüzü de matematik ekranı Dolunay hocama ithaf ediyorum. Buradan kendisine selam ediyorum. Evet arkadaşlar, bu çözümümüzde de yine dönmeden faydalanarak sorumuzu çözmeye çalışalım. Şöyle başlıyoruz. Şekilde gördüğünüz D C doğru parçasını saat yönünde kırk derece döndürüyorum. Neden kırk derece döndürdüğümü anlamışsınızdır mutlaka. Çünkü A B D üçgenine eş bir üçgen oluşturmak istedim. Evet, şu noktamız C üssü olsun. kırk derece döndürdüğümüzü ifade ettik. Şimdi dikkat edin, A B D üçgeninde A B ile D B birbirine eşit. Aradaki açı kırk derece. Aynı şekilde D C C üssü üçgeninde C D ile C üssü de birbirine eşit ve aradaki kırk açı <laughs> ve aradaki açının ölçüsü kırk derece. E bu uzunluklar birbirine eşit olduğuna göre A B D üçgeni ile C D C üssü üçgeni birbirine eş olur. Dolayısıyla ben C C üssünü çizersem C C üssü de ne olmak zorunda? A D üssüne eşit olmak zorunda. Onları da şöyle yeşille göstermiş olalım. Evet, şimdi diğer açılarımızı yazalım. Tepe açımız kırk olduğuna göre taban açılarımız yetmişer derece olmalıydı. O halde burası altmış derece. Şu açımızın ölçüsü de yetmiş derece. B ile C üssünü birleştirelim. Bakın şu şekilde. Çünkü B D C üssü üçgenimiz de bir ikizkenar üçgen. Onun açılarını da rahatlıkla yazabiliriz. E şimdi dikkat ederseniz D B C üçgeninde taban açılarımız onar derece altmış. Şu açımızın ölçüsünün de yüz yirmi derece olması gerekir. E, tepe açısı yüz yirmi derece olan ikizkenar üçgenin taban açıları otuzar derecedir. O halde C B C üssü yirmi derece ve D C üssü B açımızın ölçüsü de otuz derece olmalıdır. Evet, şimdi de arkadaşlar şu D C Evet, şimdi de arkadaşlar D C üssü doğru parçasını. Evet arkadaşlar, şimdi de D C üssü doğru parçasını saat yönünde altmış derece döndürüyorum. altmış derece döndürmek biliyorsunuz bize bir eşkenar üçgen elde etmemizi sağlayacak. Dolayısıyla ben altmış derece döndürdüm. Şu açımızın ölçüsü altmış derece. E, tepe açısının ölçüsü altmış derece olan ikizkenar üçgen biliyorsunuz eşkenar üçgen oluyor idi. Dolayısıyla bu nokta ile C üssünü de şu nokta ile C üssünü de birleştirmiş olalım. Şu noktamıza da E noktası diyelim. Bakın eşkenar üçgen olduğu için şu açımızın ölçüsü de otuz derece oldu. D E C üçgeninde gördüğünüz üzere D E ile D C birbirine eşit. Yani burada bir ikizkenar üçgen var. Dolayısıyla şöyle E ile C'yi birleştirip açıları bulabiliriz. Şöyle hemen E ile C'yi birleştirdim. Bakın E ile C'yi birleştirdiğimizde e, tepe açımız yüz derece, yüz seksenden yüzü çıkarttım. Geriye seksen kaldı. ikiye böldüm. kırk olması lazım. D C B açımızın ölçüsü on derece ise şu açımızın ölçüsü otuz derecedir. Dolayısıyla ikizkenar olduğu için burası da kırk derece olmalıdır. Eşkenar üçgenden dolayı şu açımızın ölçüsü yirmi derece. E, tamamı altmıştı. Demek ki burası da otuz derecedir. Şimdi C E C üssü üçgenin açılarına dikkat edin. otuz, yirmi ve şu açımızın ölçüsü de yüz otuz derece. Şimdi dikkat. A B D üçgeninde tepe açımızın ölçüsü kırk derece olduğu için şu açımız yetmiş derece olmalı. Dolayısıyla ikizkenarlıktan buranın da yetmiş derece olduğunu söyleyebiliriz. E, yüz on, iki yüz otuz, üç yüz altmışa tamamlaması için A D C açımızın ölçüsünün de yüz otuz derece olması gerekir. Şimdi A D C üçgeni ile C C üssü E üçgenine dikkatli bakalım. A D C C üssüne eşit. D C C üssü E'ye eşit. A D C açımızın ölçüsü yüz otuz derece. C C üssü E açımızın ölçüsü de yüz otuz derece. E bunun anlamı kenar açı kenara göre bu iki üçgen birbirine eşittir. Yani A D C üçgeni eşittir C C üssü E üçgeni. C C üssü E üçgeni. E bu durumda alfa mavi ile yeşil arasındaki açı yani otuz dereceye eşit olarak bulunmuş olur. Evet kıymetli arkadaşlar, bu vesileyle on yedinci ve son çözümümü yapmış oldum. İnşallah bundan sonra belki yeni çözümler ekleyebilirim. Ama daha önce de ifade ettiğim gibi sizden gelen çözümleri de on sekizinci on dokuzuncu çözüm olarak paylaşmaya devam edeceğim. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Ben hepinize sağlık, mutluluk, esenlik dolu günler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.